Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kanalıma atacağım ilk videom bu. Bugün sizlerle birlikte austurolop tavuklarıma bakacağız. Buyurun geçelim. Arkadaşlar bunlar austurolop tavuklarım. Bakın arkadaşlar. Bunun içine arkadaşlar ot koyuyorum. Burada ekmekleri böyle kafasını sokup yiyorlar burada arkadaşlar. Bu sulukları, suluğunda çok az kalmış. Arkadaşlar bu da dışarıda yemlikleri. Böyle dışarıya koyuyorum ki dışarıdan da yiyebilsinler, içeriden de. Bu damacana suluklar arkadaşlar böyle. Aha, kaçıyor arkadaşlar bir tane tavuğumuz. Bura kümesin içi arkadaşlar. Burada yumurtalarımız var. Evet arkadaşlar, bunlar yumurtalarımız. Evet arkadaşlar. Burada tavuklarımız. Bunlar arkadaşlar. Bunlar arkadaşlar doğal gezen köy yumurtalarını, yani köy yumurtaları arkadaşlar bunlar. Doğal geziyorlar bütün gün bahçede. Gördüğünüz gibi yem yiyorlar. Ben bunlara arkadaşlar böyle ot getiriyorum. Bizim karşıda bir tarla var arkadaşlar. Burada oturuyor tavuk. Arkadaşlar bugünlük videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve bildirim almak için bildirim butonuna basmayı unutmayınız. İyi günler.